Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal, pireler berberken, sen bağda üzüm bekler, derede odun yüklerken, annem kaşıkta, babam beşikte, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallarken. Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde yoksul bir köyde kral olmak isteyen Arda adında bir çocuk yaşarmış. Arda kral olursa her şeye sahip olacağını, çalışmak zorunda kalmayacağını, herkesin onun istediklerini yapacağını ve zengin olacağını düşünüyormuş. Oğlunun böyle düşünmesine annesi çok üzülüyormuş. Oğluna krallar da çalışmalı, çalışıp öğrendikleriyle halklarını iyi yaşatmalı diyormuş, diyormuş, diyormuş ama çocuk bir türlü dinlemiyormuş annesini. Arda bir gün boş boş otururken zeytin ağacının dibinde üzerine birkaç zeytin düşüvermiş. Kaldırınca kafasını bir de ne görsün? İçinde neredeyse her rengi barındıran, güzel tüyleri, inci gibi gözleri olan büyük bir kuş onu izliyormuş. Daha önce böyle bir kuş görmeyen çocuk ona hayran olmuş. Güzel kuş birden dile gelmiş ve çocuğa sormuş. Neden annen tarlada çalışırken sen böyle boş boş oturuyorsun? Arda güzel kuşun konuşmasına çok şaşırmış. Fakat yine de cevap vermiş. Kral olma hayali kuruyorum. Güzel kuş gülümsemiş Arda'ya. Neden kral olmak istiyorsun diye sormuş. Arda, kral olursam herkes benim istediğimi yapar, zengin olurum demiş. Böyle tembel tembel yatarak zengin olman zor demiş güzel kuş. Arda daha cevap veremeden omzuna konarak konuşmasını sürdürmüş. Seni bir yere götürmeliyim öyleyse. Gel benimle. Arda ansızın kendisini bir yolun başında buluvermiş. Güzel kuş hala Arda'nın omuzundaymış. Şimdi sana bir şehir gezdireceğim demiş kuş. Milet adında görkemli ve güzel bir şehir burası. Çiçeklerinden yoğun kokular salan bağların arasından geçip yürüyerek devam etmişler yola. Uçsuz bucaksız buğday tarlaları karşılamış onları.
Gelincik tarlalarıyla karşılaştıklarında kırmızının her tonunu görmüşler. Birden beyaza dönmüş ilerleyince tarlalar. Pamuklar boy vermiş o tarlalarda. Ovalarında incir ağaçlarını görmüşler, dağlarında zeytinleri. Arda daha önce böyle güzel ve zengin bir şehir görmediği için hayranlıkla bakıyormuş etrafına. Milet limanına doğru yaklaşmışlar. Görkemli gemilerle karşılaşmışlar. Başka kentlere taşınan ürünleri de görmüşler. Limanda bir sürü balık ve balıklarla hayat bulan balıkçıları izlemişler bir süre. Arda Milet'i gezdikçe daha da hayran olmuş bu güzel kente. İlerleyince şehrin içindeki tiyatro alanı karşılamış onları. Arda tiyatronun basamaklarından birine oturup başlamış oyunu izlemeye. Renkli giysiler giyen oyuncular bir çiftçinin hikayesini anlatıyorlarmış. Meandros'a kızan çiftçinin onu mahkemeye verişini izlemişler hep birlikte. Arda tarımla, ticaretle, felsefeyle, sanatla ve bilimle dolup taşan bu şehirde yaşamanın ne kadar güzel olabileceğini düşünmüş. O hayallere dalıp gitmişken güzel kuş dile gelmiş yeniden. Beğendin mi Milet şehrini demiş. Sence böyle güzel bir şehirde ülkeyi yöneten kral ve halkı boş boş oturuyor mudur? Ya da böyle bir ülkede sadece kralların dediği mi oluyordur diye eklemiş. Arda biraz düşünmüş. O kadar güzel bağlar, tarlalar ve ağaçlar varmış ki çalışmadan bunların mümkün olamayacağına karar vermiş. Ancak krallar hiçbir şey yapmadan da buna sahip olur fikri değişmemiş ve bu fikrini güzel kuşa söylemiş. Güzel kuş Arda'ya bakıp gülümsemiş. Sana Milet ile ilgili bir hikaye anlatayım demiş. Günün birinde baş kral Zeus ile fakir bir Miletli Milet kent alanında bir konu üzerine tartışmışlar. İkisi de söylediğinin doğru olduğunu iddia etmişler. Bir türlü geri adım atmadıklarından tartışma uzayıp gitmiş. Aslında kralla yoksul birinin tartışması görülmüş, duyulmuş bir şey değilmiş. Sonunda canı sıkılan Zeus, kral olmanın ayrıcalığını kullanarak tartışmayı sonlandırmış. Arda, Zeus'un davayı nasıl sonlandırdığını çok merak etmiş. Güzel kuş devam etmiş. Bana bak, beni daha fazla kızdırma, demiş Zeus öfkeyle. Miletli köylü korkmak bir yana gayet sakin bir şekilde, koca Zeus, bu öfkenle haksız olduğunu nasıl da kanıtladın, demiş gülerek.
Kendisini ilgiyle dinleyen çocuğa bakarak sözlerini sürdürmüş güzel kuş. Bu dolaştığımız güzel şehirde sadece kralın haksız olduğunu kanıtlayan köylüler değil, birçok bilgin de yaşar demiş. Çocuk şaşırmış. Nasıl yani? Kral onları cezalandırmıyor mu? Diye sormuş. Kuş gülümseyerek devam etmiş sözlerine. Thales adında ünlü bir bilgin yaşıyor bu kentte. Onun hikayesiyle devam edelim o halde. Thales uzayla, gökyüzüyle ilgilendiği kadar matematik ve ticaretle de ilgileniyormuş. İnsanlar önceleri Thales'e bilimin kendisini yoksul bir adam olarak bıraktığı için faydasız olduğunu söylüyorlarmış. Fakat o yıldızlar hakkındaki bilgisine dayanarak o yıl iyi bir zeytin ürünü alınacağını kestirmiş ve daha kıştan küçük bir sermaye toplayıp onunla Milet'teki tüm yağ preslerine önceden bir miktar para vererek hepsini kiralamak için öncelik hakkı sağlamış. Başka rakibi olmadığı için de bu ona pek ucuza gelmiş. Sonra zeytin toplama zamanında yağ preslerine büyük bir talep olunca Thales bunları canının istediği fiyata kiralamış. Böylece bir sürü para kazanmış. Bilginlerin isterlerse kolay zengin olacaklarını fakat yaşamdaki amaçlarının bu olmadığını göstermiş Thales. Bilgisini kullanırken aynı zamanda çalışmış ve bunu zengin olmak için yapmamış. Arda güzel kuşun anlattıklarını ilgiyle dinlemeye devam ediyormuş. Milet, Thales gibi birçok bilgine de yuva olmuş. Thales gibi bilgili, araştırmacı, birçok düşünür yaşamış Milet'te. Söyle bakalım çocuk, kralı bilgisiz ve tembel olan bir şehirde bilginler o kralın sözlerine değer verirler mi? Arda güzel kuşun söylediklerinin ne kadar da doğru diye düşünmüş. Bir kentin güzel olabilmesi için kral da dahil herkesin çalışması gerekiyor demek ki demiş kendi kendine. Güzel kuşun onu neden Milet'e getirdiğini anlamış. Güzel kuş çocuğa yine gülümsemiş ve artık eve dönme vakti demiş. Arda kendini bir anda tekrar tarlalarındaki zeytin ağacının altında buluvermiş. Kafasını kaldırıp ağaca şöyle bir bakmış. Güzel kuşu zeytin ağacının neredeyse her dalında aramış. Kuşun olmadığını anlayınca gülümsemiş. Artık ben de tembelliği bırakıp çalışmalıyım. Yoksulluktan kurtulmak için Miletli bilginler gibi araştırıp düşünmeliyim demiş. Sizin de başınıza rengarenk güzel bir kuş konsun. Alsın götürsün sizi güzel diyarlara. Gökten düşen elmalar heyecanla masalları okuyan çocuklara.